Şen olsun gününüz, gülün çocuklar. Umuttur çocuklar, geleceğimiz. Dillerinde türkü, çalar sazımız. Yurdumuz Türkiye, al bayrağımız, şen olsun gününüz, gülün çocuklar.
Yurdumun çiçeği, gülleri onlar. Kimi erkek, kimi kızdır çocuklar. İncecik belleri, geniş omuzlar. Bugün çocuk, yarın gençlerdir onlar.
Kimi güzel gözlü, pamuk ellidir. Kimi inci dişli, ipek saçlıdır. Gönül bahçesinde kaymaktır, baldır. Annenin babanın canı çocuklar.
Okulda cıvıl cıvıldır sesleri, birbirinden zeki tatlı dilleri. Yarının doktoru, mühendisleri, yurdumun neşesi candır çocuklar.
Umuttur çocuklar, geleceğimiz. Dillerinde türkü, çalar sazımız. Yurdumuz Türkiye, al bayrağımız, şen olsun gününüz, gülün çocuklar. Şen olsun gününüz, gülün çocuklar.
Şen olsun gününüz, gülün.